Tamam hadi geçin oynayın. Normalde kale bu.
Efendim hocam. Efendim. Gidiyoruz.
Su mu düşüyor, damlacık mı?
Damlacık. Bak.
Var mı başka arkadaşınız hemen hızlıca yakalayabilecek? Çok hızlı çağırsana hemen. Tek başlarına oynasınlar da. Kızlarla oğlanları ayrı oynatacağız hocam. Ayarları tutmuyor birbirine.
Tamam siz çektiniz abi. Abi bunlarla işim bitti.
Abi dur biz şu maçı bitirmemiz lazım.
Şey.
Hadi.
Üzeyir İleri, Yedi Hilal Kahramanmaraş e, Şube Başkanıyım. Öncelikli olarak e, milletimize, şehrimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Depremin e, olmasıyla, meydana gelmesiyle birlikte biz de Yedi Hilal Kahramanmaraş olarak e, tüm kardeşlerimizle bir yardım faaliyetine e, başladık. İlk günlerden itibaren bu çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Bir yarayı sarmaya gayret ettik. O ilk şoklar e, atıldıktan sonra artık neler yapabiliriz diye düşündük. Bu kapsamda gençlerimize, ortaokul ve liseli e, öğrencilerimize, kardeşlerimize, bizim deyimimizle sancaktarlarımıza yönelik bir gençlik faaliyeti, gençlik merkezi faaliyeti yapma çalışmasında bulunduk. İşte bugün burada görüldüğü gibi yedi çadırdan oluşan bir gençlik e, merkezi kurduk. Bu e, hem kızlarımız buradan istifade ediyorlar, hem e, erkek öğrencilerimiz buradan istifade ediyorlar. İki tane etüt çadırımız var. E, birinde kızlarımız, birinde erkeklerimiz e, istedikleri zaman geliyorlar. Sıcak ortamda çaylarıyla, kekleriyle derslerini e, derslerine çalışıyorlar. Hocalarımız geliyor, bunlara derslerinde yardımcı oluyor. Oyun çadırımız var, atölye çadırımız var. Oyun çadırımızda öğrencilerimiz langırt oynuyor. Yine farklı oyunlar e, yap, e, yapıyorlar. Atölye çalışması gerçekleştiriyor yine gençlerimiz burada. Muhabbet çadırımızda gençlerimiz e, muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar, e, streslerini atıyorlar. Burada güzel bir alanımız, güzel bir meydanımız var. Burada e, iki güne, üç güne bir e, sinema etkinliği gerçekleştiriliyor e, Gençlik Merkezimizin meydanında. E, burada ailelerimiz de bu e, faaliyete katılıyor. Tabii ben burada e, bu e, Gençlik Merkezi çalışmasını e, Kahramanmaraş'ımıza kazandırdığı için Yedi Hilal Genel Merkezimize ayrıca teşekkür ediyorum. E, Allah razı olsun gençlerimizden çok büyük, büyük bir gayret gösterdiler. Kendi elleriyle, kendi çabalarıyla e, burayı kurdular. E, ve şu anda da burayı Kahramanmaraşlı gençlerimize hediye ettiler. Ben buradan gençlerimize de sesleniyorum. Ee, gördüğünüz gibi burası hazır ve ortaokullu, liseli kardeşlerimizi e, gençlik merkezimize bekliyoruz.